Vardı acaba, belli bir e, kaygı vardı e, sokakta provokasyon olur mu, şu olur mu, bu olur mu, ama Konya gerçekten o hoşgörüsünü, Mevlana kenti olduğunu bir kez daha ispat etti ve belediye başkanlarımıza her yerde büyük ilgi gösterdi, kucakladı e, ve e, kendilerini e, kendilerini e, hizmetleriyle bugüne kadar gösterdiği vatandaşlarımıza olan desteğiyle e, onları gerçekten bağrına bastı. Biz de bu anlamda müteşekkiriz. E, tabii e, isterdik ki aslında e, bazı e, yöneticilerimiz de burada olsun. E, ilin yöneticileri diyorum. E, onları da e, burada bulamamanın da açıkçası üzüntüsünü yaşadık. Ama her şeyiyle mükemmel bir iki gün geçirdik. E, ve birazdan da zaten e, belediye başkanlarımız e, sonuç bildirgesini birazdan e, okuyacağım. Güzel de bir toplantı gerçekleştirdik kendi aramızda. Başkanlarımız sorunlarını tartıştılar. Kendi e, önerilerini ortaya koydular ve e, güzel bir e, toplantı da gerçekleşmiş oldu. Birazdan da size sonuç bildirgesini e, aktarmış olacağım. E, belediye başkanlarımızı e, bu süreç içerisinde yakın takip ettiğiniz için, onların Konya'daki yaptıkları toplantıyı e, bütün e, vatandaşlarımıza ulaştırdığınız için de ayrıca sizlere teşekkürlerimizi, minnettarlığımızı sunuyoruz.